Selam. Gökyüzünde Güneş ile Jüpiter arasında zorlu bir görünüm var arkadaşlar. Ve bugün ne Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi. Bir salı gününe kadar falan etkili olacak arkadaşlar. Güneş Jüpiter arasındaki sert etkileşim. Peki bu ne getirecek bize? Öncelikle böyle kaynaklarımızı çok böyle sorumsuzca kullanabiliriz, müsriflik yapabiliriz. Bu biraz böyle egoyu fazlaca böyle bir şişiren bir durum yapabilir. Kendimizi çok böyle fasulyeden nimetmiş gibi fazlasıyla görebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu ikili birazcık böyle sakarlıklar, patavatsızlıklar yapmamıza sebebiyet verebilir. Güneş-Jüpiter sert etkileşimi. Diğer insanların, çevremizdeki diğer insanların mahrem alanlarına izinsiz bir şekilde girmemeye özen gösterin bu önümüzdeki bir 4-5 günlük dönemde. Hani öyle bir davranış yaparsak veya bize böyle bir girişimde bulunurlarsa eğer, bu birazcık olası tartışmanın boyutu çok böyle büyük ve kocaman bir şeye dönüşebilir arkadaşlar. Ve şansımıza çok fazla güvenmekle alakalıdır bu ikili. Ve bu yüzden de bazen önümüze çıkan fırsatları şansımıza çok fazla güvendiğimiz için değerlendiremeyebiliriz. Yani aslında şöyle bir durum var. Önümüzdeki bir 4-5 gün hayatımızda finansla ilgili, parayla ilgili, seyahatle ilgili, eğitimle ilgili ya da hayatta yapmak istediğimiz amaçlarımızla ilgili güzel fırsatlarla karşılaşabiliriz. Ama şansımıza çok güveneceğimiz için ve biraz da tembelliğe bir eğilim olacağı için bu fırsatları değerlendiremeyebiliriz. Gözünüzü dört açmanızda fayda var açıkçası. Yine bu ikilinin birlikte olma hali de biraz yeme içme ihtiyaçları artabilir. Bu önümüzdeki 4-5 gün biraz kilo alabiliriz. Bilginiz olsun. O yüzden yediklerinize içtiklerinize dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yurt dışı ile ilgili yapmanız gereken işler veya konular varsa veya eğitimle ilgili, akademik konularla ilgili olabilir, ticari konularla ilgili olabilir, seyahatlerle ilgili olabilir, vize, pasaport işleriyle ilgili olabilir. Üzerinize düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmeyi unutmayın arkadaşlar özellikle. Çünkü belli ki bu birkaç gün biraz sorumluluktan kaçmak isteyeceğiz, yapmak istemeyeceğiz, çalışmak istemeyeceğiz, gitmek istemeyeceğiz, koşmak istemeyeceğiz, katılmak istemeyeceğiz. Yani biraz böyle bizim böyle hayatta yapmamız gereken ve yakamıza yapışan sorumluluklardan aslında biraz kaçma ihtiyacımız artabilir bu önümüzdeki 4-5 gün. Gereksiz yere riskler almayın hayatınızda. Özellikle de parayla ilgili konularda çok böyle büyük riskler almamanızda fayda var. Bu ikili abartı demektir. Yani her şeyi abartı abartı, duyguları, yemeği, para harcamayı biraz böyle büyük büyük böyle abartı abartı yapma potansiyelimiz yüksek aslında. Hani yine bu önümüzdeki 4-5 gün buna dikkat etmenizde fayda var açıkçası.
İşle ilgili terfi için görüşmek, zam istemek için çok uygun zamanlar değil. Bir bekleyin, edin. Bu aralar duyguları da böyle çok büyük büyük kocaman kocaman yaşama potansiyelimiz var arkadaşlar. Ve müthiş bir iyimser bir hava çökebilir. Yani şurada mahallede yangın çıkar. Hani siz hiç oralı olmazsınız. Yani hem iyimser bir hava hem de müthiş bir umursamaz bir atmosferin içinde de yaşayabiliriz. Güneş Jüpiter etkileşimiyle birlikte arkadaşlar. Biraz işte israf yapmayın. İşte paranızı pulunuzu ondan sonra dikkat edin. Ama nasıl olsa parayı şuradan şöyle yaparım böyle yaparım ama ben şuradaki parayı da harcayayım diyebilme potansiyelimiz birazcık yüksek. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.